AREN TV'den herkese merhabalar değerli dostlar. Bugün sizler için 3 tane haber hazırladım. İlk haberimiz eski AK Partili bir milletvekili katıldığı bir canlı yayında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Eski AK Partili bir isim geçen hafta içerisinde HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve Abdullah Öcalan'ın görüştüğünü söyledi. Söyledikleri bununla da kalmadı. PKK ve MİT'in de görüştüğünü söyledi eski AK Partili milletvekili. Bu haberin detaylarına beraber bakacağız. İkinci haberimiz de Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimler sonrasını işaret ederek Beşar Esad'la sil baştan görüşeceklerini söylemişti. Beşar Esad'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir yanıt var. Üçüncü haber olarak da HDP'nin tutuklu milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığının düşürülmesi oylamasında yaşananlar değerli dostlar. MHP'li bir milletvekili CHP ve İYİ Partililere tepki göstererek bunca şey söylediniz, ben olsam HDP'li milletvekili için hayır oyu kullanırdım dedi. Bununla ilgili detaylara da bakacağız değerli dostlar. Detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz eski AKP'li milletvekilinin Demirtaş ve PKK ile MİT'le ilgili söyledikleri değerli dostlar. Bu haberin detaylarına hep beraber bakalım. Bir televizyon programına katılan eski milletvekili Emin Şirin, kulislerde bu hadise hemen olmadan evvel kastettiği Taksim saldırısı değerli dostlar, PKK'nın elinde bulunan 6 ile 7 MİT görevlisinin Türkiye'ye iadesi konusundaki görüşmeleri son safhaya geldiği de konuşuluyor dedi. 22. dönem milletvekili siyasetçi Emin Şirin TV5'te yayınlanan Serbest Görüş adlı programa konuk oldu. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen ve 6 kişinin ölümüyle sonuçlanan patlamayla ilgili konuşan Şirin, bu olay yaşanmadan önce MİT görevlilerinin Türkiye'ye iadesi konusunun son noktaya gelindiğinin konuşulduğunu belirtti. Kulis bilgisi olduğunu belirten Şirin şunları söyledi. Bu işler görüşülürken bugüne kadar Toygur Atilla'nın yazdığı önemlidir. Yani Demirtaş hakikaten Öcalan'la görüştü mü geçen hafta? Bu hadise olmadan evvel bir konu daha var şimdi. Kimin kalıp kalmayacağı belli değil. Kulislerde iyi bilgi alan kulislerde bu hadise hemen olmadan evvel PKK'nın elinde bulunan 6 ile 7 MİT görevlisinin Türkiye'ye iadesi konusundaki görüşmeleri son safhaya geldiği de konuşuluyor. Bununla da bağlantılı mı diye bugüne kadar konuşulmadı. Bir kulis bilgisi de biz paylaşmış olalım. Onu da herhalde tetkik etmek isterler dedi eski AK Partili milletvekili Emin Şirin değerli dostlar. İkinci haberimiz de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esad açıklaması değerli dostlar. Esad Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt verdi. O yanıta beraber bakalım.
Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesi konusunda açıklamalar peş peşe geliyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Haziran'dan sonra sil baştan olabilir diye işaret ettiği sürece ilişkin Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'dan yeniden yeşil ışık yaktı. Daha önce ülkesinin menfaati için yaşanmış sorunlara rağmen Erdoğan'la görüşebileceğini belirten Esad, geçen gün katıldığı bir toplantıda da ilişkilerin siyasi düzeye gelmesi gerektiğini söyledi. Aydınlığın Suriye'deki kaynaklardan edindiği bilgilere göre Beşar Esad 3 gün önce Suriye'nin önde gelen aydınlarıyla bir toplantı yaptı. Basına kapalı toplantıda öne çıkan konulardan biri Türkiye-Suriye ilişkileri oldu. Esad'a son zamanlarda Türkiye'den yapılan açıklamalar hatırlatarak bu konuda soru yöneltildi. Suriye'nin tutumunu aktaran Esad, bölgedeki emperyalist müdahalelere ve teröre dikkat çekti. Esad bunların çözümü olarak ilişkilerin düzelmesi gerektiğini belirtti. Esad, Suriye ile Türkiye'nin bir an önce masaya oturması ve istihbarat düzeydeki görüşmelerin siyasi bir işbirliği, güç birliğine dönmesinin önemli olduğunu ifade etti. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın söyledikleri bu şekildeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söylemişti hep beraber hatırlayalım. Erdoğan da G20 zirvesi için gittiği Endonezya'da gazetecilerin sorularını yanıtlamış ve Esad'la görüşme ihtimali hakkında siyasette ebedi olarak dargınlık, kırgınlık, küslük olmaz. Vakti zamanı geldiği anda oturur, değerlendirir, ona göre de bir yenilemeyi yapabilirsiniz demişti. Ancak Erdoğan bu aşamaya geçmek için Haziran 2023 seçimleri sonrasına işaret etmişti. Şu anda Türkiye olarak bu konularda sıkıntılı olduğumuz ülkelerle ilişkileri yeniden ele alabiliriz. Hele hele Haziran seçiminden sonra bir sil baştan yapabiliriz demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet değerli dostlar, son olarak da ilgimi çeken bir haber MHP'li vekilden CHP ve İYİ Partililere HDP'li Semra Güzel tepkisi. Bunca şey söylediniz, haksızlık olduğunu söylediniz. Ben olsam hayır oyu verirdim dedi. Haberin detaylarına hep beraber bakalım. Mezopotamya Ajansı'nda yer alan bir haber değerli dostlar, HDP milletvekili Semra Güzel'in vekilliğinin düşürülmesinin siyasi olduğunu belirtmesine rağmen evet oyu kullanan CHP ve İYİ Parti üyelerini eleştiren MHP, ben olsam hayır oyu verirdim dedi. Halkların Demokratik Partisi HDP tutuklu milletvekili Semra Güzel'in yasama faaliyetlerine katılmadığı nedeniyle vekilliğinin düşürülmesi yönünde oluşturulan hazırlık komisyonunun aldığı karar dün Anayasa ve Adalet Karma Komisyonu'nda dün görüşüldü. Komisyonda yer alan AKP, MHP, CHP ve İYİ Parti'nin oylarıyla Güzel'in vekilinin düşürülmesi yönünde karar alındı. Evet değerli dostlar, komisyonun CHP parti üyesi Rafet Zeybek'in söylediklerini aktaracağım. İşte MHP'li milletvekili de buna tepki gösteriyor.
Ben olsam evet oyu vermezdim, hayır oyu verirdim diyor. Burada MHP milletvekiline katılmamak da mümkün değil. Güzel'in milletvekilinin düşürülmesinin hukuki ve siyasi yanlarının olduğuna dikkat çekerek ben bu anlamda siyasi yönüyle bu vekilin düşürülmesini şiddetle eleştiriyorum diyor CHP'li üye değerli dostlar. Evet, hepimiz şahidiz. Aylarca meclise gelmeyen milletvekilleri var. Hatta yıllarca gelmeyenler var. Bir yıl gelmeyen var. Hiç gelmeyen var. Yemin edip çekip gidenler var. Şimdi o anlamda uygulamada gördüğümüz bu kadar eşitsizlik, bu kadar adaletsizlik hakikaten ibret verici. Biraz anayasa, biraz kanunlar, biraz vicdanımız olsa bunu bugün burada tartışıyor olmazdık. Ama dediğim gibi biz anayasayı eleştiririz ama anayasaya uyarız. Evet, bir ay içerisinde 5 birleşme katılmamıştır. Hukuken doğrudur. Hem anayasa hem de iç tüzük gereğince vekilliğin düşürülmesi doğrudur. Ama asla etik değildir. Siyasetten çok yanlıştır. Bu nedenle biz eleştirimize rağmen evet oyu kullanacağız. Tabi ifadelerini kullandı. Evet değerli dostlar, MHP'li Fethi Yıldız bu noktada CHP ve İYİ Parti'yi eleştirerek bu kadar laftan sonra ben olsam hayır derdim dedi. Karma komisyonda AKP, MHP, CHP ve İYİ Parti'nin oylarıyla Güzel'in vekilliğinin düşürülmesi kararı çıktı. Ne diyelim şimdi buna? Akıllara tek getirdi CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz dedikten sonra birçok milletvekili ve HDP'nin eş genel başkanları tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. Bugünlük de bizden bu kadar değerli dostlar. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.